Yoğunuz, yoğunuz. Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuza hoş geldiniz. Bugün dükkanda biraz e, küçük bir tur yapacağız. Nelerimiz var, nelerimiz yok. Ee, onlara bakacağız. Ee, ve yeni bir arabamız var. Onu kaplayacağız. Ee, Raspberry Blue'ya kaplıyoruz. Ee, rengimiz şu. Güneşte biraz daha güzel duruyor ama. Şimdi aracımız bu. Lexus I S F iki bin sekiz model. Ee, bunu kaplayacağız. Komple söktük, parçaladık. Güzelce e, yıkadık. E, son temizliklerini de yapacağız detaylı bir şekilde. Ama ondan önce küçük bir tur atalım e, dükkanımızda. Burası bizim genel çalışma alanımız. Lift burada olduğu için burada çalışıyoruz genelde. E, M ikinin hudu da orada duruyor. O gelecek alacaktı göğe. Tamponlarımız burada. Burası bizim e, genelde boya koruma alanımız. Ama boşsa e, tekrar burada çalışıyoruz. E, dükkanda ne var? iki bin on sekiz G T R'ımız var. iki bin sekiz G T R'ımız var. Gerçi o bitti. Bunu e, pastacılığa yaptık. Komple temizledik. İç dış. E, bu bizim e, normal müşterimiz. Sürekli bize getiriyor araçlarını. E, bu vardı. Bunu güzel e, çiziklerini götürdük. Çünkü satacaktı arabayı. Bakalım ne yapacak? Ne kadara satacak? E, bu e, yarış için kullanıyordu sadece aracı. E, sadece kırk bin mile var üstünde. E, yaklaşık altmış bin kilometre mi denk geliyor? Öyle bir şey olması lazım. E, şey, e, transmission'ı değiştirdi, şanzımanı değiştirdi. E, büyük şeyler taktı bunun içine. E, ama şimdi satacağı için bütün hepsini geri söktü. Ondan sonra bize zaten boya e, düzeltmeye getirdi. Pastacılığa yaptık, güzel parlattık. Şu anda satışa hazır. E, ondan sonra e, bakalım ne zaman gelecek, alacak. Heh, bu da benim hatun. Bu iki bin on sekiz G T R'ımız var. Burası karbon fiber yapılacak. Bu da güzel makine. iki bin sekize nazaran çok daha güzel duruyor, yakışıklı duruyor. Burası karbon fiber olacak. Sadece bu siyah kısım. Burası satin black olacak. Ee, spoiler'ı karbon fiber istiyor. Şu şekilde burayı komple. Bunu sökeceğiz. Biraz baş ağrısı bir e, spoiler'ı var. Bu altı e, gri tarafı siyah yapacağız. Satin siyah. Ondan sonra başka ne yapacaktık? Başka bir şey yapmayacağız. Ha, içerisini steam clean yapacağız. Ee, buharlı temizleme yöntemiyle temizleyeceğiz. Gerçi çok fazla bir şey yok ama içeride gayet temiz. Zaten yeni aldı aracı müşteri. Ee, çünkü plakası orijinal plaka değil. Ee, geçici plaka var üstünde. Ee, burası bizim işte kesim yaptığımız alan. Ee, boya korumayı kesmemiz gerekiyorsa kesiyoruz. Biz genelde hani kesmeden çalışıyoruz. Showroom'umuza geçelim.
Showroom'umuzda benim makine duruyor. Scooter'ım da var. Tabii. Efsanem benim. Pat patım. Adı Pat Pat. Çok fena. Bir de R üç var. O evde şu anda. Malum iki üç gündür yağmur yağıyor bizde. O yüzden ee, motorla çıkamıyorum. Aslında motorla çıkmak istiyorum. Halımız var. Orijinal. Türkiye'den gelme. Burası müşterinin bekleme alanı. Kahvesi, mavesi, cartı, curtu. Her şey var. Burası girişimiz. Burası ofis. Burada renklerimiz var. Buraya koyduk. Şimdi yirmi seksen serisi geliyor. Onu da buraya koyacağız. Buraya farklı bir şeyler döşeyeceğiz. Ama yoğunluktan hiç uğraş, e, uğraşamıyoruz daha doğrusu. E, çünkü gerçekten çok yoğunuz. İçeride iki tane araba var kaplanması gereken. Yarın geliyor. E, nasıl yetiştireceğiz bilmiyoruz. O yüzden e, görünüşe şu anda önem vermiyoruz. Hatta bırakmış durumdayız yani. Ama e, en kısa zamanda halledeceğiz. Dediğim gibi tekrar gösterelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, G T R'ın kuyruğunu bitirdik. Spoiler'ını bitirdik. Böyle kapladık. Şu şekilde göstereyim. Yaklaşık üç pis oldu. Ee, üç parça oldu. Üstü, daha doğrusu ilk önce altı, sonra üstü. Tabi bunlar da ayrı parçalar. O yüzden üç parça. Kapı kollarını siyah yaptık. Satin siyah. Aynaların altını karbon fiber yaptık. Ön tarafı karbon fiber yaptık. Gördüğünüz gibi. Ali abi de içindeki buharlı temizliğini yapıyor şu anda. Bu şekilde. G T R bitti. Devam.
Çok güzel oldu. İşaretine bakalım şöyle. G T R'ımız bu kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi dükkanda enteresan bir şeyimiz var. Ee, tekne kaplıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. G T R bitti. Lexus içeride, birazdan geçeceğiz. Böyleydi. Ee, Pearl White yapıyoruz. Sedefli beyaz. Neredeyse bitti. Sonra silikonunu süreceğiz köşelere. Çünkü sürekli denizde olacağı için, okyanusta olacağı için şuralara silikonlayacağız hafif ki e, su atmasın. Gördüğünüz gibi şu anda Hakan abi squeegee'liyor. E, ragle ile devam ediyor. Hakan abi ne yapıyor?
Merhaba.
Burayı keseceğiz birazdan. Bitirsin. Ufak tefek hasarları var ama hani çok da büyük değil. Müşterimiz geldi, kaplamamızı istedi. Biz de kapladık. Sadece burası kaldı. Yani küçük kapılar kaldı. on dört kişilik bir tekne. Burası kaldı. Şuradan geçeyim. Ve de bu kapısı kaldı. Evet, tekne severler veya bot severler için gösterelim. Şurada Yamaha yüz on beşlik dört strokluk. Gördüğünüz gibi. Abi tam orada kalmış, evet. Evet, bitti. Lexus'ımız da bu renk oldu. Neredeyse tamamdır. G T R'lar çıktı. X beş var. Bizim Yadigar Mercedes var. Orkun da burada çalışıyor. Eski kasa. E üç yüz. üç yüz elli miydi la bu? üç yüz yirmi.
Kaç almıştın bunu? bin dolar.
yüz elli dolar.
<laughs> Evet. bin iki yüz elli dolara aldı bunu. Ve gayet temiz. Kaç model hacım?
doksan dokuz.
doksan dokuz model. bin iki yüz dolara aldı. Canavar gibi de motoru var. Gayet güzel.
iki yüz otuz beş bin milde yani e,
iki yüz otuz beş bin mil, yaklaşık üç yüz, üç yüz elli civarı falan.
üç yüz elli civarı yapıyor. üç yüz elli, üç yüz elli bin kilometre.
üç yüz elli bin kilometre civarı. Evet, Lexus'ımız neredeyse bitti. Çok güzel olur rengi. Buraları boyattı ama bunun rengini değiştireceğiz. Bir açık ton sarıda yapacağız. Onun boyasını kendi getirecek. Görmüş olduğunuz gibi bugünlük böyle. Ee, videolar biraz gecikiyor. Gördüğünüz gibi çok yoğunuz. O yüzden biraz e, kusura bakmayın. E, bitirince toparlayıp muhakkak e, eklemeyi yapacağım. Evet arkadaşlar, Lexus'u bitirdik. Şu anda Lexus hazır. Arkadaş çalışıyor zaten. Ee, umarım beğenirsiniz. Ee, bir dahaki videomuzda da Maserati'miz olacak. iki bin on bir model Gran Turismo Cabrio. Onu kaplayacağız. Satin siyaha. Ee, şimdi biraz Lexus'la ilgilenelim. Ondan sonra da içeride neler var onlara bir bakalım. Kırmızıydı araç. Ee, maviye çevirdik. üç M'in ee, Raspberry Blue rengindeki kaplaması. Kaliperleri boyadık. Ee, Floresan'a böyle istedi müşteri. Aynaları karbon fiber yaptık. Tavanı e, parlak siyah yaptık. S sekizlik canavar. İç e, şeyleri, e, konsolu falan karbon fiber yaptık. S sekizlik I S F. Çok güzel makine. Biraz da dinleriz şimdi sesini. Çok şükür sıkıntısız bir şekilde bunu da tamamladık. Dediğim gibi Maserati'ye hazırlanıyoruz şimdi. İçerideki e, araçları bitirdikten sonra biraz da sesi dinleyelim. Bu atmosferik V sekiz. İçi böyle. Buraları karbon fiber yaptık. Kapıları karbon fiber yaptık.
Egzoz yok. Egzoz istiyor. Ee, onu da alacak. Kendisi alacakmış. Ee, biz montajını yapacağız. Ee, bakalım ne zaman getirecek geri. Şöyle aracı ben bir park edeyim. Ondan sonra içeri geçelim. İçeride ne var bir bakalım. İçeri bakalım. Neler var neler yok. Ondan sonra videomuzu toparlayalım. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, içeride X beşimiz var. Ee, böbrekler e, kaplanacak. Siyah. Evet, burada da Q beşimiz var. Şey Q beş diyorum. S Q beşimiz var. Ee, krom iptali olacak. Bir müşteri geldi. Ona bakmam lazım şimdi. Şöyle göstereyim. Bunlar boyanacak. Bu Charger'ımız, Dodge Charger'ımız beyaz oldu. Yani jantların belli bir kısmı beyaz istedi. Onu yaptık. Bitireceğiz, çıkartacağız. Ondan sonra Maserati'ye hazırlanacağız. O da siyah olacak. Satin siyah olacak daha doğrusu. Ee, ona detaylı bir video çekmeyi planlıyorum. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Ee, beğenmediyseniz de lütfen belirtin. Veya daha neler yapabiliriz onları belirtin. Ee, sormak istediğiniz şeyler varsa sorun. Detaylı video isterseniz detaylı video da çekebiliriz. Ee, bunları bize bildirin. Çok teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.